Belço bizim Lee Sin win almaya başladı ya. on iki Lee Sin'imiz win. Aphelios win rate'im de yüzde kırk beş falan oldu. Artık herhalde yüzde kırk sekiz, kırk altı. Zeri zaten yüzde elli altındaydı. Aynen Aphelios yüzde kırk altıyı bulmuş. yüzde altmıştı bir ara. Infinity buff'lı değilken yüzde altmıştı benim Aphelios win rate'im. Aphelios oynamak istiyorum bugün bayağı. Jinx'i de yollayalım. Statik için gelen iki yüz gold zam çok mu fazla? Popülerliğine bayağı bir hasar vurdu. Ama yine de ilk base'e gittiğinde paran varsa alabilirsin yani. Hala diğer crit itemlarından daha ucuz olduğu için. Tam o item almaya gold'un varsa, hani Kraken'e falan yoksa altını alabilirsin bence hala. Bu oyun da fena bir Kai'Sa oyunu aslında ama Ashe'e karşı Jhin oynamayı da seviyorum normalde. Bir tane Jhin angle görmüşken bir tane Jhin oynayalım hadi. Pek Jhin'lik durum olmuyor. Bu da Jhin'lik bir durum olmayabilir normalde ama deneyelim bakalım. Yine geri dönelim. Statik de nerf yiyince biraz Jhin'den soğudum. Yani Statik'in buff'ı eğlenceli yapmıştı Jhin'i. Şimdi bilmiyorum. O zaman crit kasalım. Base'e gittiğimizde bakalım neye gold'umuz varsa onu alalım. Stormrazor veya Statik'ten. Erken Dominik kötü mü olur? Emin değilim. Bunun gidişatına göre bakacağım Dominik işine. Bir level'ları da güçlü ya. Şu çalıya ward atmalı mı acaba? Lane'e giderken. Karma'yı çalıya soksak iyi olacak Wave'le birlikte normalde ama flash'ını kaybedebilir. Yine de trade olarak iyi canlarını alabiliriz. Şimdiden pingliyorum. Tamam. Orada atmamalıydık bence. Push'u zaten alacaktık. Güzel topladık. Adam dikkatsiz oynadı. Şimdi çalıyı da aldık. Böyle yapabiliriz. İki oluyoruz kesin. Mage minyonlara dokunamayacaklar. Olabilecek en slow push yapalım. Güzel bir wave stackleyelim. Bir tane ward atmak gerekecek gerçi ama. Rengar'dan da River'dan gank yemeyi beklemiyorum ya. Kalsın böyle. W harca oraya. Wave'in önüne geçebilirim. Ah be, birine tutsaydı bari. <laughs> Ya Avrupa supportları diyelim o Cannon'ın kaçmasına.
Tahm Kench'e vursak bile iyi. Rengar mid'de bir tane plate alırız en azından. Bir tanesini Q atmak istiyorum ama tower shot yemeden yapmak istiyorum. Yavaş oynayabiliriz bence yine. Rengar top. Hata mı oldu? Hata oldu. Tower shot yemek hata oldu. Bizimki de manasını bitirmiş. Ah! Wave'e dokunmadan gidelim mi? Pushlayalım mı? Bir tane Q atsana buraya. Allah sıkıntı idi. İyi bari büyük kazalar olmadı. Bence tier iki botu alayım. Ashe Tahm Kench'e karşı iyi. İyi baskıladık ama yani. yirmiye yakın bir C S farkı oldu. Tower shot'ı yemek kötü oldu ya işte. Bir ara Karma iyi bir nerf yedi sanki de, değil mi Q'su? Ya normalde bu char'ın manası bitmezdi. Az önce manası bitti Karma'nın. Orada bir stres yaptım biraz. Dedim olmayacak mı acaba bu lane yani? Benim dive yeme ihtimalim var ama bu wave'i bırakmak istemiyorum. Gösterme. Kanka ben dive'ı yerim. Şöyle ayarlayalım. Bence adamların direkt gözlerini kapatıp beni dive'lamaları lazımdı. Bir vuruşu alabiliyor muyuz bunu? Bunun yerine adama trade atmayı tercih ettim. yirmi sekiz golda iki yüz canını aldım adam. Belki daha az. Buradan W'ye dikkat. Ne kadar cesur hareketler. My bad. Güzel. Bunlar burada.
Ne olur bota gel vay diyeceğim de. Çoktan uzaklaşmışsın buralarda. Hadi bakalım. Tahm Kench'i alma ihtimalim var. Ay. Aşağı doğru dodge'lamadı ha. Kesin almalıydım onu ya. Botu falan da yoktu. Vi'ın gelmek için çok iyi pozisyonu vardı ama o da gelmedi. Bence burası wardlu. O ne kanka? Düşman atmaz öyle bir mantra Q'yu. Yani şuradaki pink'i almak istiyorum eğer varsa. Yokmuş. Şimdi Rengar altı oldu. Öyle bir sıkıntımız var. Rengar geldiğinde bayılıyoruz. Burayı hızlı pushlayıp o pink'i almaya çalışacağım. Yapması biraz zor gözüküyor. Rengar buradaysa ölüyoruz çünkü. Bizimkinin ward'u var mı? Base atabilir aslında ward yenilemek için. Bundan sonrası lane'in sıkıntı oluyor. Rengar altı, Ashe altı olacak. Bunlar ne böyle az? Agresifliğini beğeniyorum. Agresif olmanı ama. Rengar nerede biliyor musun mesela? Anda Drake'e girmişiz. Hard push artı Drake'e yardım. Aynen işte bundan bahsediyorum. Rengar altı, Ashe altıda senin flash'ın yok ve pozisyon veriyorsun sürekli adamlara. Güzel gibi. Q niye sekmedi? Ölme. Yapma be kanka. Güzel vurmuştum o adamı, ölmeseydin keşke. Burayı hiç pushlamaya gerek yok sanki. İki tane wave pushlayacağız ama buna dokunduğunda. Öyle push ping diyorsun ama.
Gidelim plate alalım diyeceğim bari. Ben daha vurmam gerekiyor değil mi? Q'm niye sekmedi ama var ya, ben çok şaşırdım ona. Q'mun sekmesi lazım orada. Paramız varken bunu alalım. Genel olarak move speed yine daha çok uyuyor. Onu o yüzden bekledim. Ulti falan da açmadım. Hani adam gitsin adamlara. Ben Q'yu adamı öldürerek atayım. O yüzden ekstra olarak seksin bir de. Sektiğinde çok vuracaktı. Belki de beklemek lazımdı Q'm düşene kadar. Q'm düşmeden havada attım ne bileyim. Thomas Kench nerede? Hay Allah. Dostum ile yürüyeceğiz. Ultin var. Beni oynatabilir misin? Yok artık ya. Ulti çağırım. Böyle de mi olmuyor? Amına koyayım senin ya. Niye daha erken denemiyorsun ki? W'suna mı W bekletmem lazım Tahm Kench'in böyle acaba? Üf, rezalet oldu ya. Ne olur beni kullanın. Benim olduğum yerde hiçbir şey kaybetmeyeceğiz. Vay gelsen oynayalım. T çalışacağım yine. Bu da olur. Bunlar iyi playler. Ne istiyor bu? Ha, mid'e gitmemi istiyorsun. Base lazım ama. Şu an gidemem. Öyle bir swap yok ki kanka. Ben bota geldim bir anda koş mid'e gibi bir swap yok yani. Benim base atmam lazım. Az önce iki plate'den kule aldık yani. Yapamam onu. Gideceksin bir daha bota mid'e gideceksin. Sonra yapacağız o işi. Bir B F eksik mi oynayacağım yani? Seni mutlu etmek için. Olmaz. Rengar var mı burada?
Tahm Kench'i öldürelim olmaz. Harbi damage'ımız yok. Nasıl damage eksikliğine böyle oldu yani. Oh shit. Güzel. Çok wave olmaması lazım bu adamda. dört ve beş. Tüh. Tüh tüh tüh. Ne kadar üzücü. Neyse, Rengar ultisi yok. Uçara buff mı lazım acaba? Niye bu kadar iğrenç az vuruyorum? Vay be. Stormrazor'ın ezikliği. Biraz da Char'ın ezikliği. Her şeyi tutturduk yani. Vay ultimiz var. Ultiyi kullanmadan halledebiliriz herhalde. Infinity artı Dominik gideceğim sanırım. Belki de dümdüz Dominik gitmek lazımdı. Bakalım hangisi daha mantıklı. Oyun ilerledikçe öğreniriz. Cleanse'imin olmadığını bilmiyor bence bu A D carry. Az rahat oynayalım. Güzel temposu var. Ping. Kuleye vurmalık bir tempo yarattık. Okey. Güzel move. Şunu iki tane pink'im var ya, gözünü seveyim. Şu an yürüme temposu değil. Bir midwave daha geliyor. Ahri botta play yaptığı için Ashe Arrow'una ölmemek lazım şu an. Evet. Rengar mı play yapıyor? Flashlayamadım ya. Abi s**eyim ya. Anladım geldiğini de adamın ya. Saniyesinde flash mı basmam gerekiyor? Q yerine E kullandı. Burası çok riskli. Of. Mundo herkesi öldürür. Herhalde değil mi? O kadar güçlü değil mi yoksa artık Mundo? Değilmiş. Şimdi ben oynayabilirim Mantra Q ile falan.
Güzel. Peşini aldık en azından dedim. Şu Q'ya çekebilir miyim sizi? Yok. Bir wave daha mid. Bunları bari tekte al kanka. Bu char ne kadar ezik ama ya crit versiyonu. Bu kadar item da hala ezik hissettiriyor. Bir Drake'leri var bir daha. Çok yavaşız sanki ya. Bu oyun bitti galiba. Udyr'ın side'ındayız. Rengar herhangi birini öldürebiliyor. Zor gözüküyor o yüzden. Oynayabilir miyiz ki bu Drake'i? Bu oyun olmadı ya. Emeği geçen herkesi tebrik ederim. Bayağı pasif bir Ahri Vi oyunuydu. Daha hızlı oynamalıydık. Şu adam bu mesela her midwave'de sanki bunlara R atmamız lazım veya Ahri'de farm bırakıp. Yine görüyorlar. Yine sweep yok. Yine ping yok. Ya yine onlar yapıyor. Yine onlar yapıyor. Hep onlar yapıyor abi. Gelmiyorsunuz ya. Farm atıyorsunuz abi. Her wave farmdasınız ya. Go. Ne olur abi, çaresiziz ya. Şu çaresizliği liglerinizde hissedebilir misiniz mümkünse? Ya Karma öldükten sonra bile şunu yapabiliyorduk. Keşke bütün oyun bunu yapsaydık sadece. Hala devam mı ediyor burası? Baron yapabilir miyiz peki gerçekten? Sen bayağı az bir canla gelmişsin kanka. Arrow'u bloklayabilirim muhtemelen buralarda durup. Cleanse basarım. Her şeyi atmamız lazım bu barona. Gate'lerden gelecek Rengar.
Yoksa. Yoksa. Geldi mi? Olacak mı? Dominik de geldi. Rengar'a karşı işleyebilecekler mi? Yoksa gerçekten Rengar Jhin'in en ağır counter'larından mı? A D Assassin'lere karşı bir build yok çünkü bildiğim. Bu char'da, bu char'da A D Assassin'lere karşı yapamıyorum. Ninja tabi almak istemiyorsun. Rapid Fire'dan taviz vermek istemiyorsun. Need wipe on mid waves. Şu an basacak mesela. Gel. Edge of Night'ını daha almamış. bir üç bir bottaki adam missing. King. Rengar bot ve ulti kullandı. Let's go. Atak zamanı. En azından yaşıyoruz be abi. R'ye tıklasak öldürebilir miyiz acaba adamlar? Yine yapamadık ya. Sen aldın galiba onu. Güzel. Çalacak biri yok. Smite'ın var mı? Smite'ın yedi saniye. Sorun değil. Auto rotate atmamız lazım. Hmm. Kaydım direkt bota. Midwave'i ne yapacağız? Bir riske atmayalım. Bu önemli. Anti-siege bir char çünkü. Hadi bakalım, kesin girecek. Kesin girecek bence. Oynayabilecek mi acaba? Oynayabilir mi? Oynayabilir gibi gözüküyor. Lan! Wave'ine yetişilebilir gibi duruyor. Engage lazım. Derken yetmez gibi gözüküyor.
on canı kaldı. Base'e gidiyorum o zaman. Vaa, o neydi? Neydi ya? Ben oraya anlayıp tuttum bayağı uzun süre. Alırız bunu bence. Don! Rengar ölmedi mi? Kanka. Buraya vurabilir miyim? Tekrar ultisi var mıdır diyorsun? Biliyorsunuz ama Rengar itinin ultisi kısadır. Bir anda başlasak mı beş kişi diyeceğim ama. Hadi hayırlısı. Bayağı riskli ama momentum bizde. O yüzden sert hamleler deneyebiliriz. Çok zor gözüküyor. Mundo beni markladı, siz dive'ladınız kanka. Vi'ın Mundo'nun üzerinde olması daha iyi olurdu bence. Nasıl yapacağım ki? Mundo akıllılık yaptı beni marklayarak. Takımın bana doğru kayıtlaması lazımdı sanki. Değil mi? Değil mi muhtemelen? Siyah. Of. Adamı kaybettik. Wave mi yok? Biraz daha uzuyor herhalde ama bu adamı nasıl öldüreceğim ki? Ve bitirdiler gibi ya. Bir an niyeyse gitme şeyi yaptılar ama.
Jhin bayağı trash ya. Ezik. Amına karakteri. Çok aptal saptal az bir damage'ı var yani maalesef. Ne yaparsan yap. Farm olmasaydı supportumuz. Ya burada carry olmalıydı galiba da adam muhtemelen bu tarz şeylerin oyuncusu herhalde. Mundo adam sana blind Mundo verdi kanka. Senin carry oynaman lazım ama baksana. Yani Ornn, Udyr, Sion falan oynuyor çocuk. Kötü bir matchup geldi. Benim buraya Jhin almamam lazımdı muhtemelen.